Ne günler yaşadık sevgilim sen mutluluk duyardın inan benim yalan mıydı aşkın bir sor kalbine bir sevgi borcun var unutamazsın Yalan mıydı aşkın bir sor kalbine bir sevgi borcun var unutasın. İnanıp bağlandım bakışlarına kıyamam. Bir sevgi borcun var unutamazsın. Her şeyimi verdim senin aşkına. Bir sevgi borcun var unutamazsın beddua etmeye dilin varmıyor Açtığın yarayı kimse sarmıyor Gözlerim her yerde seni arıyor Bir sevgi borcun var Unutamazsın ah, Gözlerim her yerde Seni arıyor Bir sevgi borcun var Unutamazsın İnanıp bağlandım Bakışlarına Ama Canam sen her şeyimi verdim senin aşkına bir sevgi bucunlar unutam